Evet, hepinize merhaba. Balya'dan, Balya ormanlarından. Bugün biraz değişik konulara değinmek istiyorum. İzninizle tabii. Haddimiz midir, değil midir bilmiyoruz ama üretim zincirinin içinde yer aldığımız için biraz biraz girmek istiyorum açıkçası. Yani neden bir şeylerle uğraşıyoruz? Neden bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ve bu şeyleri yaparken ne arıyoruz? Biraz bu konularla ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi maalesef bizim ülkemizde sosyal ortamda şöyle bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Birileri bir şeyler yapıyor, güzel şeyler yapıyor. Biz de belki yapıyoruz, bilmiyorum yani siz takip ediyorsunuz, siz biliyorsunuz. İnsanlar bir şeyler yapıyor. Takdir etmek büyüklükten gelir. Yani hasetlenerek, işte kıskançlık yaparak, ya onda var bende neden yok diyerek dünyada hiçbir ülke, hiçbir toplum, hiçbir insan iyi yerlere gelmemiştir. Bunun da cezasını ödemiştir açıkçası. Yani sonradan çıkar diyorlar ya, çıkmıştır yani o insanlardan. Niye hani birbirimizi desteklemiyoruz ki? Hani herkes bu. Yani ben olayım işte, ben, ben, ben. Yani niye ben olayım ki? Yani ben yapıp ettiğim her şeyi insanlara aktarmaya çalışıyorum. Telefonla arıyorlar, işte hocam tavuk yapıyorsunuz. Nasıl yapmamız gerekiyor? İşte yem ne kullanıyorsunuz? İşte ortamı nasıl? Folluğu nasıl? Hepsini anlatmaya çalışıyorum. İşte güvercin yapıyoruz, onu soruyorlar işte nasıl verim alıyorsunuz, nasıl şeyler yapıyorsunuz, kafes kuşlarında aynı, arılarda aynı. Sıkıntı yok. Herkes yapsın, herkes yapsın. Anadolu'da değil miyiz zaten? Anadolu dediğimiz coğrafya üretken bir coğrafya değil mi? Yani bin yıllardır milattan önceden beri bu coğrafyada tarım yapılıyor bildiğiniz gibi. Yani daha doğrusu tarım ve hayvancılık yapılıyor. Bir şeyler üretiliyor yani. İnsanlar niye üretmesin ki? Neden yani üretene, bir şeyler yapana, faydalı işler yapana, bir şeyler yapana derken bunun altını çizelim. Faydalı işler yapan insanlara neden kötü gözle bakılıyor ki? Neden yani bende yok, onda niye var? Yani işte ölsün onun hayvanları, Allah belasını versin onun. Yani bu ara çok böyle karşılaşmaya başladım. Benle ilgili de oluyor, duyuyorum yani sağdan soldan. Başka böyle şeylerle uğraşan arkadaşlarım var. Gerçekten hakkını vererek çeşitli alanlarda, çeşitli sektörlerde koşturan arkadaşlarım var. Yararlı işler yapmaya çalışıyorlar. Onlarda da aynı sıkıntıların olduğunu görüyorum. Yani niye birbirimizi sevmiyoruz ki? Bu değil arkadaşlar ya, bu değil yani. Sadece ben olayım değil. İşte olacaksak hep beraber olacağız. Hep beraber. Yani ben gelişirken sen de gelişeceksin, o da gelişecek, herkes gelişecek.
Yani bizi biz yapan şeyler var. Anadolu'da yaşıyoruz. Yani toprak insanıyız aslında hepimiz. Ve bizi biz yapan şeyler var. Kibir bize ait bir şey değil. Büyüklenme bize ait bir şey değil. Olmamalı yani. Böyleyse de olmamalı kardeşim. Yani bunun değişmesi lazım. Bunun farklılaşması lazım. Herkesin birlikte yükselmesi lazım ki. Yani birey yükselirse toplum da yükselir. Şimdi ben buradan video koyuyorum. Adam diyor ki işte harika yaşıyorsun. Çok güzel yaşıyorsun. Ya gelsene bak. Gelsene. Ben orada duvar yapıyorum, gelsene. Ben burada kümes yapıyorum, bina yapıyorum, gelsene. Ben burada cevizleri ilaçlıyorum, gelsene. Ben burada çapa yapıyorum, gelsene. Sen sadece alım gülüm şeyleri görüyorsun. Harika yerleri görüyorsun, işte manzaraları koyuyorsun. Ben fotoğraf çekmeyi seviyorum. Yani bu yıllardır böyle fotoğrafçılıkla ilgilendiğim için daha önce lisede falan sergi falan açtığım için seviyorum kardeşim ya. Güzel manzara görünce sen göremezsin, ben görürüm, çekerim. Sen de onu görüyorsun, ne diyorsun? Aa, Alpaslan Hoca harika yaşıyor. Çok güzel yaşıyor. Yok öyle bir dünya ya. Nasıl çok güzel yaşıyor? Bizim hiç sıkıntımız yok mu anasını satayım? Yok mu yani? Dünya kadar sıkıntımız var. Dünya kadar derdimiz var. Ama bir şekilde mutlu olmaya çalışıyoruz yani. Hayata gelmemizin amacı bu. Herkes mutlu olsun. Yani çevremdeki insanlar mutlu olsun, ailem mutlu olsun, sevdiğim insanlar mutlu olsun. Bu. Yani düşmanlık, böyle kıskançlık, değişik değişik atraksiyonlar. <laughs> Yani ne yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar ya? Ne yapmaya çalışıyoruz yani? İnsan olmanın erdemi, onuru bu mudur yani? Böyle mi olmalıdır? Yani ben açıkçası çok üzülüyorum böyle şeyleri görünce. Yani bir insan nasıl bu hale gelebilir diye düşünüyorum. Yani öğretmenim, edebiyat öğretmeniyim biliyorsunuz. Sanki hani biraz gelişimle ilgili sıkıntı var. Yani biraz aileyle ilgili sıkıntı var demek ki. Yetiştirmeyle ilgili sıkıntı var. Yoksa başka türlü olmuyor. Yani olmaması gerekir. Yani böyle davranışların olmaması gerekir. Demek ki bir şeyler eksik ya da bir şeyler fazla. Bundan dolayı böyle şey çıkıyor. Yani bir programda izlemiştim. Kimdi? Ha, Gürgen Öz, sinema sanatçımız. Onun çok güzel bir sözü var. Hatta bir arada paylaşmıştım birkaç hafta önce. Adam şunu dedi arkadaşlar. Yani bizde ne eksik ki? Yani bizde bu kadar ne eksik ki kendimizi bu kadar fazla göstermeye çalışıyoruz demişti. Yani gerçekten yani niye? Niye? Tamam sensin ya, kral sensin ya. <laughs> Sıkıntı yok. Yani yoluna bak ya. İnsanları kırma, dağıtma. Niye bunu yapmaya çalışıyoruz ki? Niye sürekli kendimizi büyük göstermeye çalışıyoruz ki? Ben tek başıma uğraşıyorum yani yıllardır uğraşıyorum burada. Yıllardır uğraşıyorum yani. 7 gün, haftanın 7 günü 24 saati dolu. Tanıyanlar, yakından tanıyanlar söylüyorlar yani hocam hiç yorulmuyor musun falan diye. Mutlu oluyorum ya. Bitti yani. Mutlu oluyorum. Yıllardır uğraşıyorum. İt gibi de yoruluyorum, çalışıyorum. Ama mutlu oluyorum yani. Benim için önemli olan şey bu. Çevremdekileri de kırmıyorsam, üzmüyorsam, olabildiğince de faydalı bir şeyler aktarmaya çalışıyorsam onlara. Bitti. Önemli olan şey bu.